Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süt kutusunda inek okuyacağız. Süt kutusunda bir inek var. Burada değil o sayfa ama ben diğer sayfayı ezberledim. Hiç kuşkusu, hiç kuşku yok. Bezelye kutusunda bezelye resmi, sardalya kutusunda sardalya resmi, mısır gevreği kutusundaysa mısır gevreği resmi var. Süt kutusunda süt kutusunda da inek resmi olduğuna göre içinde bir inek var demektir. Daha önce ortalıkta gezen, gezinir, gezinen inekler gördüm. Her zaman tarlanın bir ucunda dururlar. Küçücük, minicik, miniciktirler. Süt kutusuna sığabilecekler. Sığabile, sığabilirler. Babam yeni bir süt kutu açmak için makası her her eline aldığında ödüm kopuyor. Ya babam dikkatli olmaz olmazsa ve kutudaki inek ineğin canı acırsa? Kutu bir kez açınca kaseme dolu, doldurulan süte dikkatle bakıyorum. İneğin ayrı ayağını, kur, kuyruğunu ya da burnunu görmek umu, Ama bugüne kadar hiç görmedim. Babamın makasla açtığı delikten de bakıyorum ama hiçbir şey görmüyorum. Süt kutusunda hava çok karanlık. Ay dedesiz bir gece gibi. Bir de şunu çok merak ediyorum. Süt kutusundaki inek neden hiç böğürmüyor, böğürmüyor acaba? Buzdolabının önünde önden geçerken kulak kabartıyorum. Çok sessiz. Üstelik, üstelik içerisi kapak kapkaranlık, küçük inek uyuyor herhalde. Oysa ki inekler bildiğiniz parti yapıyor. Gördüğünüz gibi. Burada bir şey diyeceğim. Videoyu durduracağım şimdilik. Tamam, devam ediyoruz. Bu arada annem diyete başladı. Süt kutusundaki inek artık mavi değil yeşil. Acaba ne değişti? Anneme balık bakılırsa daha hafif hafifmiş. Demek ki bu kutudaki inek minicik.
Peki süt kutusundaki ineklere ne oluyor? Ne olur? Bu soru sanki kimsenin umurunda değil. Umurunda değil de kalacağım arkadaşlar. Bu arada bakın. Ağlıyor süt kutusundaki inek. Tartışıyorlar. Belki de sonunda kutudan çıkıp bir yerde buluşuyorlardır. Babam süt kutusu kutularını bu nedenle ayrı ayrı bir yere atıyor herhalde. Kitap bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Hazır olun. Evet evet. Günün birinde bir yerde buluştuklarına eminim. Orada kutulardan kutulardan kurtal kurtulmanın verdiği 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 yazıyor burada. Arkadaşlar kitapta sıkıntı var da.
Aferin. Hatalı yazmışlar. Sen düzelterek okursun.
Ben düzelterek okuyacağım. Verdiği yazmışlar ama verdiği diye okunuyor. Verdiğim mutlulukla hoplayıp zıpla zıplıyorlardır kesin. Abi bildiğin burada parti yapıyorlar ya. Hoplayıp zıplamak ne? Parti yapıyorlar.
Evet, resimleri yorumlayabilirsin istersen.
Heh, burası normal. Değilmiş. Ya kızın kafasından her yerine kadar inek var ya. Sessiz olun. İneklerin sakin görünüşüne aldanmayın. Onlar süp sürpriz sürprizlerle dolu hayvanlardır.
En başta gördüğümüz sayfa burada da var. Var. Ama bu sefer ters. Niye ters? Bir de burada mö diye ses çıkıyor. Mö. Kitabımız bitti.
Peki soru sorabilir miyim?
Evet.
Kitapta birkaç nokta var. Sanki gizli mesaj veriyor gibi.
Hmm.
Babası o süt kutularını bir yerde topluyor. Acaba neden topluyor bir yerde?
Hmm.
Sebebini şöyle bir düşünürsen.
Proje.
Proje. Ne gibi bir proje?
Ne bileyim, süt kutusundan ev. Süt kutusundan hayvanlara yuva.
Buna ne deniyor?
Geri dönüşüm.
Harika. Ama böyle bu kartonlar da zaten tekrardan e, kullanılabilir hale getiriliyor. Tekrardan yeni şeyler üretilebiliyor. Buna da geri dönüşüm deniliyor. Sonra orada bir tane şey vardı. Kadın diyete girmişti. Hafif e, olduğundan bahsediyordu sütün. Renk vardı. Maviyken yeşile döndüğünden bahsediyordu. Onu sence niye öyle düşünmüş olabilirler?
Çünkü kutu yeşilse oradaki resimler de yeşildir. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Zaten kitapta da
Yani süt, çok yağlı olan süt var. Bir de az yağlı süt var Kıvanç.
anne bir de zaten
Diyete giren az yağlı süt içiyor. O zaman rengi farklı oluyormuş.
anne anne bir dursana. Bir şey diyeceğim. Zaten süt kutusunda inek resmi zaten burada yeşil olduğundan belli ya.
Hı hı. Şimdi demek ki yeşil kutulu süt tam yağlı sütmüş. Mavi olan da hafif yağlı sütmüş. Aslında oradaki onu hani e, mesaj olarak vermeye çalışıyor. Sence?
Hafif yağlı.
Hı hı.
Yeşil yeşil hafif yağlı.
Ha, yeşil hafif yağlı, mavi tam yağlı. Okey. Evet, güzel bir kitaptı değil mi?
Evet.
Var mı aklına takılan, bize orada anladığın bir şeyi aktarmak ister misin?
Evet ya.
Orada ne demek istiyor?
Şurada bak.
Gizli mesajlar neler olabilir bize?
Böyle böyle sanki kadın alıyor. Sonra böyle geliyor. Sonra
Ressam ilginç şeyler yapmış, evet.
sonra böyle sanki döküyor.
Evet, illüstratör, ressam, çizer.
Döküyor böyle bildiğin.
Hı hı, farklı. Başlangıçta dik tutmuş kutuyu galiba. Kutu mu o?
Evet.
Lamba mı?
Kutu.
Hmm, ilk önce dik tutmuş, sonra ters döndürmüş.
İnek. İnek kutusu.
Hı hı. Orada girişte diyor ya, ineklerin e, uzaktan baktıklarında, yolculukta giderken dağlara bakıyorsun da uzaktan baktığında inekler küçük oluyor ya. Ona ne deniyor biliyor musun?
Evet.
Ne deniyor?
Bilmiyorum ya da.
Ona beraber bakalım daha sonra.
Perspektif diye hatırlıyorum ama ben de şu an hatırlayamadım.
Neyse neyse neyse. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalımı beğenmeyi, birileriyle paylaşıp abone ol demeyi unutmayın. Bay bay.